Arabada bir sorun çıkarsa bu benim sorumluluğumda. Bir aracımızın daha sonuna geldik. Chrysler aracımız artık marş oldu. Arabanın geldiği hali bilenler var. Hemen video sizlerle. Şanzımanı falan nereye koymuşlar kim bilir. Arabada bayağıdır yatıyormuş zaten. Yani artık zeytinler falan filizlenmeye başlamış. Zeytin ağaçları vardı. Onlar artık araba artık filizlen. Arabamızda zeytin ağaçları filizlenmişti artık. Biraz daha dursaydı arabadan zeytin toplamaya başlayacaktık. Çünkü bu aracımız bayağı yatmış, sorun çözülmemiş, motor yapılmamış ve sonucunda bizlere geldi. Chrysler aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Tüm kontrolleri yapıldı. Teslim ettikten sonra müşterimize hem motoruna hem de işçiliğine garanti vereceğiz. Arabada bir sorun çıkarsa bu benim sorumluluğumda. Bu müşteriden ne işçilik ne de motor parası alınır. Ücretsiz şekilde tekrardan değişim yapılıp çalışır halde müşteriye teslim edilir. Sizlerin de motor hasarlı araçlarınız varsa profildeki numaradan veya bu gönderinin altındaki numaradan bizlere ulaşıyorsunuz. Araçlarınızı, motor hasarlı araçlarınızı bu şekilde çalıştırıp sizlere hem işçiliğine hem de motoruna garanti veriyoruz arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi ve takip ettirmeyi unutmuyorsunuz. Lazım olmaz demeyin. Aracınız varsa mutlaka bir gün lazım olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soma'dan tüm Türkiye'ye kucak dolusu selamlar.